Nereye gidiyorsunuz ya?
Arkadaşlar siz
He?
Arkadaşlar bir abone olun. Arkadaşlar bir like atın.
Nereye gidiyorsun?
Yorum atın. Baba burada.
Allah'ım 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 Allah'ım. Sen bu sırada yarasın bari sen.
Arkadaşlar siz abone olmazsanız benim desteğim yok arkadaşlar. Bak lütfen otuz bir kişi izlemesin şunları. Oradaki videoyu ta Mudanya'da da yaptık. Biz daha küçük ilacı değil, ta Mudanya'da yaptık oğlum. Siz neden abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Lütfen abone olun, bak destek verecek bana. Görmüyorum ki sizi. Arkadaşlar sizi görmüyorum, o yüzden gölgeye çıkmam lazım. Evet. Şu anda şuradan şöyle geçtiğimde gölgeye ulaştık arkadaşlar. Görüyoruz. Arkadaşlar bir tane daha video gelecek. Göreceksiniz arkadaşlar. Bir tane daha video çek- çekeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdi içinde.